Merhaba arkadaşlar. Bugün eve dönüyoruz. Yani yeni evime gidiyorum. Lisa da gidiyor. Yeni evimi tanıtacağım size. Lisa'yı da tanıtacağım. O zaman kuzenime bay bay diyorum. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar, o zaman biz gidiyoruz. Arkadaşlar, biz geldik. Şimdi size anlatacağım. Gezdireceğim. Bir sürü şey yapacağım. Siz ve Lisa'ya. Hadi o zaman başlayalım. Burası mutfak. Ocak, fırın bunlar var. Burada ellerimizi falan yıkıyoruz. Bir yerlere yıkıyoruz ya da. Buraya belki bir şeyler koyarım ama koyacak bir şey bulamadım zaten. İnsanlar da koymalarını istemedim. İşte mutfağımız böyle. <laughs> Şuraları tanıtmayı unutmuşum. Ben de onu bekliyordum zaten. <laughs> Burada tost makinesi var. Burada mikrodalga var. Doğru söyledim değil mi Lisa? Sanırım evet. Burada şey var. Buzdolabı. Buzdolabının adını mı unuttum? Az çok. Üstte yumurta var. Onları abim yiyecek. Çünkü ben yumurta falan yiyemiyorum biliyorsunuz. Burada şekerlemeler falan var. Marshmallow var. Cheese ball var. Dondurma var. Burada da kahvaltıda benim yediklerim var. Havuç ve ekmek. Asya yiyor musun? Ya. Lisa. <laughs> İşte burada malzemelerim falan var arkadaşlar. Burada çatallar, bıçaklar var. Burada bardaklar var. Burada içecekler var. Burası da benim odam. Çok güzel. Burada şekerlemelerim falan var arkadaşlar. Burada My Melody ve Kuromi var. Pijamalarımızı biz şu an buraya koyduk. Evet. Buraya bir lamba koydum. Çok güzel bence bu lamba. Burada yatağım var.
Burada bir ışığım var. Burada kıyafetlerim var. Burada telefonum ve zımbam var. Şurada iki resim var arkadaşlar. Burada şeker makinesi var. Lisa ve bana. Ha bir de size. <laughs> Alın bu da sizin olsun. Tadı nereydi? Beğendiniz mi? <laughs> Bir kalem var burada. Kağıtlarım var. O kağıtların hepsine mi yazdım? Hayır, sadece bir tanesine yazdım. O yüzden koymalarını istedim. Tamam. Burada kalem kutum var, topotum var. Burada kitaplarım ve oyuncaklarım falan var. Burada iki tane kameram var. Burada bir kedicik var. İşte burada da ışığım var. Arkadaşlar. Burada da ışığım var yani. Abimin odasını bence bilerek böyle yapmışlar. Oyun oynar kesin demişler. Oyunlar falan koymuşlar. Kuru kafa falan koymuşlar. İlk kitap koymaları güzel ama kesin abim okumaz. Bence de. Dünya koymuşlar. Bunu bana koysalar daha iyiydi ama renkleri biraz solduğu için abime daha iyi uydu. <laughs> Ya gülme. <laughs> Gülme diyorum, ben gülüyorum ya arkadaşlar. Burada tuvalet var. Burada ellerimizi yıkıyoruz. Biliyoruz Arya, o kadar da detaya gerek yok diyorsunuz değil mi? Burada duş alıyoruz. Aa, saçlarım ıslandı. Ay, yapma. <laughs> İşte arkadaşlar, yeni evim de böyleydi. Lisa da beğendi bence. O zaman bay bay. Bay bay. <laughs>